Selamünaleyküm diyorum. Hepiniz YouTube bir canlı yayın custom game yapıyor. Bugün biraz geç işlerim anca ne gelmiş ne gelmiş. Marvel gelmiş. Hemen bak diyelim ne gelmiş içerik mağazasına. Üçlük ustası, oyuncu kurucu, smaç, şu kazma. Nasıl kazma ya? Kazma dahil bu ekip gelmişti zaten. Sert metal, bakır bela, mavi bela, sert yumruk, oyun kurucu, basketbol, bilmem bilmem, kızıl savunmacı, firari gelmiş. Kendi ikram çakal, sarma karayı. Sarma karayı Hamid istemişti. Hamid'e şimdi gönderelim. T C Kaktüs. Kendisi geçenki turnuvamızı kazanmıştı. Gençler seri bir şekilde like atalım beyler. Şimdi birazdan custom'a başlayacağız. Hayalet kazma varmış. Şu kazma bayağı ilginçmiş lan bu kazma. Bu zamana kadar gördüğüm en ilginç kazmalardan. Kocaman bir şey herhalde bu ya. Selam chat. Cümleten hoş geldiniz gençler. Hepinize hayırlı ve iyi günler diliyorum. on kişiyiz. YouTube bildirimimiz de yeni geldi. Şuradan küçük resmimizi de koyalım.
Bir saniye gençler. Bir şey geldi mi ya? Yeni görevler yok değil mi? Ben de dün görevleri bitirdim, fulladım valla. Sadece günlük görevler geliyor, mini görevler. Onları da yaparız. Sonra tabii ki şimdi gelelim chat'e. on kişi miyiz? on kişiyiz. Hakan Tan, Yusuf Ç, G, B, P, M, M, O, Prexi. Aleykümselam. Cümleten aleykümselam. Asum F N ne yazmış ki bu Asum? Hamit selam demiş. Tamam Egeciğim, birazdan alacağım. Fortnite T R aleykümselam. Abi kazmayı post kutusuna al demiş. Abi selam demişti Okan Sönmez. Aleykümselam Secret Play. Şimdi gençler Instagram'dan atan bu Egegil var. Önce onlarla oynayacağım. Bu Asum F N'yi niye gizlediniz? Ne yazdı ki bu Asum F N? Prexi bu Asum F N ne yazdı da gizledin sen? Hani bir şey de yazmamış ki. Neye dayanaraktan gizledin bunu? Hani chatte bir şey gözükmüyor.
Dur bir dakika, şöyle bir başa alayım. Chat'i tamamını görmek için. Fortnite selam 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 yazılmış. Asım Fener'in ismini görür görmez gizlemişsin. Tamam, sarma karayı sana sallayalım hemen. Ee, Eldarak selam abi, sola aç demiş. Lütfen demiş. Bir dakika. Sarma kara. Hediye olabilir. Önce kodu bir kontrol edelim. Kodumuz tamam. Kaktüs atıyoruz değil mi Hamit? Şey falan değil. Not. Hediyeler iade edilmez. Gönder diyoruz. Ve Hamid'e gönderdik. Şimdi custom'a geçiyoruz gençler. Kohan oyunda yok değil mi? Bir şey değil ya. Sonuçta hediye atmadık aslında. Adam turnuvada kazanmıştı yani.
Merhaba abi.
Merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk. Ege maçtan çıksan.
Merhaba abi.
Maçtan çıksan Ege.
Merhaba, hoş geldiniz.
Abi maçtan çıkıyorum bir dakika. Çıkıyorum. Çıktım.
Gelmem.
Ege sen şu bugün papel çekebilecek misin? Bana üçlük ustası atacaksın değil mi?
Atarım büyük ihtimalle.
Tamam.
Abi bu arada ben sana e, video gönderdim. E, şey senin kodun abi. Üçlü ustası aldım. Tamam hadi başlayalım o zaman.
Aleykümselam.
Aa, Mehmet diye biri geldi.
Aa Memo, tamam Memo.
Gençler seri like atalım. Gençler deminki arkadaş gift attım. Arkadaş geçen turnuvayı kazandığı için gift attım yani. Ona zaten hediye, hediye, hediye bile sayılmaz o yani.
Ha,
Adam zaten kazandı. Kaz
dur ben yayına like atayım.
Yalnız abi o çocuk bayağı iyi oynuyordu. Kim olduğunu bilmiyorum ama bayağı iyi oynuyordu.
Hamid, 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 Hamid iyi oynar.
Bu arada e, Memo geldi ama niye şu an gözükmüyor ben?
Abi benim kostüm güzel mi sence?
Ben de ben de sen, size de ben gözükmüyorum.
Abi kod ne? Ha, tamam. Tamam abi.
Gözükürüm biraz.
Siz hazır çekin yeter.
Tamam ben şu an Memo hazır verdi.
Gözükürüm biraz.
Ver, ver. Ay grupta gözükmüyor bende.
Tam bug'dır o ya.
Şey şu an gruptayım, şu an gruptayım ama birazdan gözükür bago bak.
Evet bak bende gözüküyor.
Tamam bende de az önce bak oldu.
Bende gözüküyor.
Ege ha...
Ben hazır veremiyorum bir dakika. Üçgene basıyorum.
Bekle bakalım.
Dur ben Murat abinin sevdiği kostüm alacağım.
Ha verdim.
Nerede o kostüm?
Abi bence sen de al şu kendine.
Murat abi, Murat abi ben şeyleri
Şu e,
Murat abi senin sevdiğin kostümü aldım.
yaptım. Davet ettim, davet ettim şaşırdım.
gayet iyi. Hem nadir.
Okey. Ya da bunu almasın.
Şey mi diyorsun? Bas basketbol potası mı? Ne nadir olan?
Aynen abi basketbolcu.
Ay kazmasın değil kostüm al.
Ha kostüm ulan başlat başkasına gitmiş bir dakika.
Eşleştirme tarafından iptal edildi dedi.
Tamam tamam ben ben yaptım. Siz hazır.
Al, al bence şu sesini. Güzel bir kostüm.
Hazır, hazır verin siz gençler.
Tamam.
Tamam ben hazır verdim. Nadir de. Bence alabilir.
Mistik team yapalım mı?
Ya ben çok takmıyorum biliyor musun neyin nadir olup olmadığı, ben o kadar.
Tabii sen bilirsin.
Abi dün e, sen custom açmıştın ya.
Hamburger oldu.
Hem bu nadir her sene geliyor ama e, biraz yani.
Ben şeyi bekliyorum ya, Cadılar Bayramı'nı.
Zaten bu Cadılar Bayramı'ndaki kostüm.
Evet abi tekrar. Aa grup bağlanamadı dedi bana ya.
Alın mı?
Grup bağlanamadı dedi.
Şu an e, Cadılar Bayramı geldi abi.
Dur bir dakika ya.
Ege hazırdan çık be.
Sadece tam olarak gelmedi. Çıkamıyorum ben.
Ama ama şey gelmiş.
Hı.
Dans gelmiş bir tane. Ben şey dans gelmiş. Kendine ikram.
Hayır Cadılar Bayramı geldi zaten. Yani geldi ama School Glue bekliyorum ben.
Kendine, kendine ikram diye bir şey gelmiş mesela.
Evet o dans güzel, evet bu şey Cadılar Bayramı dansı güzel dans.
Aynen. Şu an ben hazır verdim.
Eşleştirme başlıyor diyor.
Bu grup bağlanamadı dedi bende.
Hmm.
Hazırdan çıkıp tekrar mı hazır vereyim?
Hı hı, bir, hazırdan bir çık.
Ben
Ne oluyor lan?
Bir daha hazır.
bana dedi ne oluyor ya?
Dur bir dakika. Bir dakika. Ee, şey ilk bir Mavi Sakal abi Murat abi sen hazır
Dur şöyle bir yapayım bir dakika.
O Memo'nun dansı çok
ver.
Ben grup liderliğini bir saldım.
güzel ya.
Hayır mı?
Şimdi geri bana sal.
Tamam abi veriyorum bir dakika. Ee, grup lideri.
Kodu vereceğiz bir oyunu kurabilsek hayırlısıyla.
Abi yanlışlıkla gruptan atıyordum seni ya. Grup liderliğini vereceğim diye. Kostüm yok.
O P Plus dansı değil mi?
Ne?
Aynen.
Bu mu? Plus Dans aynen.
Daha, daha demin yaptı. Daha demin yaptı.
Bende de var o. Nerede o?
Plus dansı değil mi?
Abi bana dönüşsene be. Çok güzel kostümler.
Dönüşemiyorum ki. Normalde sana dönüşüyordum hep. Bu sefer ikinciye.
Ee, ben ben bana dönüşüyorsun da ben e,
Benim arkadaş ediyor da doluyuz. Bora, bir dakika ben arkadaş söyleyeyim.
kostüm giyeyim ben de.
Abi ben sana PlayStation Network arkadaşlığı attım.
Ege ha sen hazır verdin mi Ege?
Murat abi, Murat abi
Biz de halen.
Evet Ege hazırlan.
Ha dur hazır vereyim.
Ege hazırlan.
kabul etmiyor. Murat abi PlayStation arkadaşlığını kabul etmiyor.
Unuttum, pardon, özür dilerim.
Memo sen PlayStation oyuncusun. Aa, dur ben sana Memo arkadaşlık attım kanka.
Ben de atayım.
Maçı başlat var lan bende.
Tamam oldu.
Ben atamıyorum Memo'ya.
Gençler kod mavi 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 masmavi.
Oğlum bende niye maçı başlat var ben anlamadım.
Ha.
O herkeste oluyor ya. Lobide olduğunuz için.
Ha.
Abi biz basınca başlatılıyor mu?
Başlatma ama.
Bir ya eskiden oluyordu. Onu bir ara bug vardı. Kim basarsa bassın oluyordu.
Daha çok var.
Şimdi sadece sadece kimin kodu varsa onda oluyor.
Ha, daha çok az kişiyiz. dokuz kişiyiz.
Tamam yine de denemeyin de. Şu an kim kaç kişiyiz? dokuz. Tamam.
Az kişiyiz daha.
Şimdi yayını on kişi izliyorsa yani bir de arkadaşları var onların. Desek yani on çarpı iki desek yirmi.
Abi sence Item Shop'taki e, basketbolcu skinlerinden kız mı güzel erkek mi?
Abi sen de hani mağaza biraz garip ya, o nasıl yaptın?
Onu ben yapmadım ki ya onu.
dört Pro, dört Pro.
O kendiliğinden oldu da bazıları
Pro, Pro, Pro.
Ne bileyim ben.
Ama bir de o PlayStation Pro'larda bir de Xbox'larda oluyor galiba.
öyle diyor.
Aynen, aynen öyle. Hmm, evet on beş kişi şu an.
Gençler giremeyen var mı? Ya da gelecek var mı? Öyle sorayım.
Evet, güzel. Tamam, bu squad iyiyiz bence.
Biz geçenki yayında e, işte son maçta abi ikinci olduk ya. Sizden bir tane adam bayağı iyi oynuyordu.
Evet abi. Ee, abi senin orada on yedi can bırakmıştım.
Hangi günler yayın var? Mesela yarın var mı abi?
Ya normalde işte hem hafta sonu hariç her gün oluyor da bazen böyle işte ekstradan bir şeyler çıkınca yetişemiyorum.
Hiç her gün oluyor hafta sonları.
Abi normalde bugün e, kombin yarışması mı yapacaktın?
O zaman
Yok abi, ben onu sordum ya.
yok, biri yazdı da onu yaptırmıyorlar ya. Boşuna zamanınız gidiyor.
Ha, değil mi?
Ay,
Kaf
Cızıyorlar.
aynen.
kafamız ağrıyor.
Cızıyorlar.
Aynen. Trolleyen oluyor. Trolleyen oluyor.
Dün ben bayağı e, şey, dün mesela ben yayına e, çıkmıştım ya abi.
Tamam başla diyor. Başlıyor. Sunucu bekleniyor dedi bunu.
E, gittim mesela yayını tekrardan izledim. Yani, e, çok iyi, yani mutlu oldum yani kendimi orada görünce. Yani,
Ben de ben de.
Zaten abi e, Murat abi beni bir yok edişi var orada. Ben white yedim.
Niye maça... He, doğru. Şimdi başladı.
Neyse Hamit bir dahaki tura girersin ya. İlk turu bir başlatalım zaten gelenler oluyor ya.
Evet tamam.
Tamam ya. Zaten e, kaç kişi var? on beş on altı vardı. Yani
on altı vardı girelim.
Abi Stark'a atlayalım abi. Aa Ege giremedi maça.
Hayır gidecek gidecek.
Beklesin o girer girer.
söyleme hiçbir yere atlayacağımızı da sonra ayarlarız onu.
Aynen.
Ha doğru doğru söyleyeyim. Tam farklı yerlere atlayayım.
Şey. Bende de o bug oluyor. Uçağa binince geliyor bazen.
Tek yayından görüyorlar abi. Hep ghostluyorlar ya.
Ha şu Ömer Ömer. Ömer Reis.
E, yine mi Ghost'u geldi Ömer?
Ömer, Ömer.
Ghost'u Ömer.
Ömer Bey.
Bak bak bak.
Oy, tekrar nice.
Ya Mert'cim bence de çekme ya. İyi yapmışım. Boş ver ne yapacağım o kadar para yazık ya. on üç bin bak çekmek.
Ben çektim misin?
Ha, ben de öyle. Ben de on üçünde çekeceğim.
Doğukan Sönmez. Anı demiş. Gençler haritayı kapatıyorum. Hadi işaretlen. Gençler kırmızıya atlarsak zaten tamam. Şey olur yani.
Sesi geliyor mu yani? Benim sesim geliyor değil mi?
Geliyor geliyor. Herkesin sesi geliyor.
Ben az önce bir pingim çıktı da iniyor şu an.
Ya bu Bora bana spam atıyor ya.
Ay.
Yardım kaldırsana.
Bir, birileri bizi ghostlayacak. Gelecek onları alalım.
Bak buraya atlarız sonra matkapmaya gideriz.
Aynen aynen.
Şu an bakayım biri atlıyor mu?
Maske atalım.
Yok. E, gelirse kaç kişi gelir abi biliyor musun?
Sonra Rifty Go'ya girelim. Rifty Go'ya girelim.
Yani
Ya
Kimse kimse gelmedi.
helikopterle gelirler. Onlar da helikopterle gelmek
önce inip silah bulursak hiç sıkıntı değil ya.
Aa ben şurada bir silah kondum.
Ay yanlış değil.
Aldım silahımı.
Şu an açtın kamerayı değil mi? Artık işaretleyebilirim.
Açtım. Açtım açtım.
Of çok, çok iyi.
Tamam artık işaretleyebilirim.
on saniye.
Abi big ister misin abi?
on saniye.
Neredesin?
Sen iç direkt istiyorsan.
Yok yok abi sana atayım. Lan.
Burada ben çetede yazdım.
Abi silah getiriyorum.
Ya, sen beni daha
Taramalı ister.
Abi çok mu gitti? He tamam.
Yo yo tam önüme attı. Sen yazmıştın ilk tura beni al diye. Ben de G harfinden geçiyordum. Dedim en, en iyi Memo. Çok adam aramayalım.
Memo iyi oynuyor ya. Abi bu, şu silahı sana getiriyorum bir dakika.
Yani
Buraya S M G bırak.
Fortnite Pro'su selam demiş. Aleyküm selam. Gençler hediye atma işi dediğim gibi yani kime atayım? Bir sürü insan var.
Abi senin taramalı var mı? Vereyim.
Var var.
Bence öyle bana hediye at demek ayıp değil mi ya? Bence ayıp.
Ya isteyebilirler mi sonuçta? Dediğim gibi.
Ben herkes atıyorsun ben de.
Yerini atın. Yedi yerini atın.
Murat abinin de papeli olmayabilir.
Yerine haksızlık oluyor.
Abi
Yerine
Ya ben zaten pub, ben papel harcamıyorum ki zaten ödül vermek için yani.
şunu al abi.
Yoksa ben onun, onun için bir şey almıyorum.
Abi şunu.
Tamam ya, bir dahaki ödülü kazanırım.
Aynen.
Abi no shield'ım ben bu arada.
Bir tane mini şuldum var.
Abi ben o bilgi alayım.
Bu se-
Neyse.
Ee, benim var.
şey zaten o. Senin attığın bir go.
Ha, tamam iç o zaman abi onu. İç.
On...
Benim var e, bir tane fazladan vereyim istiyorsan.
Tamam o mini sen iç, bunu ben içeyim.
Buraya mini attım.
Ee, gelin verin.
Aa ben mini almam lazım. Mini almam lazım.
Gel gel al.
Tamam.
Al.
Nasılsın başkan, iyi misin demişim,
Ay yanlış yaptım.
Oba
gittim.
Buraya portatif bıraktım.
ne yaptın be?
İsteyen alsın.
Ben alırım. Bu Ege atacağım mı artık ha? Oha. Tamam. Beyler bir tane daha minisi olan var mı? Memo.
Benim var ama ben yedekliyorum.
Bir tane bile pump çıkmadı ya, şaka gibi.
Evet benim mavi pump'ım var vallahi. Güzel. Benim buldum.
Benim, benim alet ya.
Gri mavi.
Benim şu an yeşil sadece bir tane yeşil taarruzda bir tane hafif makinalı var. Ha buldum gri, tamam.
Gittim abi demiş. Aha şurada bir tane bıraktım ama.
Çok iyi. Oba. Fondip çıktı. Ee, abi. Memo gelin. Herkes gelsin bana.
Ben can ben o Efso chest açmış biri, ne çıktı şuna?
Evet. Sniper çıktı. Sniper.
Aga be. Şunu aldım.
Evet.
Üç darbesi var. Hadi gelin. Ben. Evet.
Bence, bence mat kasmaya gidelim direkt. Vakit harcamasaydın.
Aga benim matım iki yüz, e, iki buçuk, e, bir.
Tamam.
İki buçuk kırdım ben.
Tamam işte buraya gelin gidelim.
Şey basacaksanız basın da.
Abi gel fondip basalım aynen. Neredesin abi? Tamam.
Bas.
Memo sen de gelsene kanka.
Yok siz basın.
Tamam biz basalım. Abi gel. Buradayım abi.
Bu arada abi şey e,
Gelin.
Z G'de bir tane abi dün abisiyle oynadı. Bir de şimdi kardeşi oynuyor. E, onlar e, kardeşler de o yüzden farklı kişiler oynuyor.
Aga bunlardan ben mat kastım da ya. Yani idare eder. Tamam.
Nasıl olmayanlar gel.
Çünkü şu an ghostlanacağız. Helikopterle gelecekler direkt bize.
Yok yok e, gelirler şimdi. Belki safe. Aa safe'de değil tam safe'de bayağı uzak.
Çünkü iyi oynayanlar var. Yani
Var var.
çok iyi oynayan var. Ben drift atıyorum.
Bir araba geliyor. Ha, bizden biri mi?
Ee, şurada rift vardı abi.
Benim benim abi benim benim. Abi benim.
Abi şurada rift olması lazım.
Evet evet Rui bir var. Ben şuradaki lahanaları toplayıp geliyorum yanınıza.
Bu ne?
Rift'e girip gidelim ya. Rift'e gideriz
Evet abi
Öyle dedi öyle.
ya.
rift'e girip gidelim.
Girmeyin, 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 girmeyin. Girmeyin, girmeyin.
Hayır
O zaman
Tamam bekliyorum.
bekliyoruz bekliyoruz.
Olan var mı? E, beş mi?
Alt mermi on yedi gel vereyim.
Abi bu
Şurada kan e, abi rift şurada.
adam.
Nerede nerede?
Adam şurada riftin orada.
kı
Gördüm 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 gördüm.
Geliyorum, geliyorum.
kırmızı kır
Ömer bu.
Ömer bu Ömer.
hiç vazgeçmiyor.
Ömer öldürme bizi Ömer.
Bakın.
Hiç hiç
Ömer mi o?
Ömer bu. Dans yapıyor.
Öldür, öldür.
Gel Ömer.
Hayır. Versene şey al.
Ben
Ömer nasılsın Ömer? Ömer gel yapalım aynı dansı.
yine geldi Ömer.
Ömer şu dansı yapsana. Teşekkürler. Alırım şunu. Bunu yap Ömer. Ömer şu matkap.
Selamlarım kral demiş. Aleyküm getirdiniz.
Ömer'e artık alıştık ya.
Aynen Ömer. Ömer alıştık. O sniper. Abi kullanacağım mı?
Ah o be.
Alabilirsin al al, ben sniper'ı çok seviyorum.
Tamam alayım ben bunu.
Gelin direkt risk basalım, gelin.
Ya da ben alacağım.
Aslan ya.
Alacağım Ege alacağım. Al iki tane mini bıraktım Ege. Bunu almam lazım.
Gelin gidelim lütfen hemen, bir dakikamız var.
Aynen aynen gidelim gelin.
Abi gel.
Abi şurada rift var.
Gelin, gelin.
Tamam, ben Memo'dayım. Öbürüne de siz basın istiyorum.
Ben de bas.
Direkt şöyle.
Lütfen. Abi şöyle e, nereye gidelim?
Şu ortalara gidelim.
Teşkilat, teşkilat, teşkilat.
Aynen şu. Aynen teşkilat teşkilat teşkilat.
Teşkilatın ayına, teşkilatın ayına.
Aynen teşkilat mayına istersen çok iyi olur.
Selam gençler, hepiniz hoş geldiniz. Yayına like atalım.
Sıkıyorlar, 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 sıkıyorlar.
Aga Memo eridi.
Adam var adam.
Memo eridi.
Şurada adam var.
Nereden sıktılar?
Elindeki.
Oo bunlar iyi oynuyor. Hop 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 eriyorum.
Bence teşkilattan ziyade şu tepeye doğru gitseydiniz.
Tek kişi aslında araştırsak alırız ama.
Teşkilat, oha.
Oy.
Bunlar, oy, aimbot adam.
Oy Memo öldü. Memo öldü. Memo öldü.
Adam aimbot.
Memo öldü.
Sanki. O aim ne?
Adam aimbot gibi.
Ben sana adam vardı galiba teşkilatta.
Oo, geldim geldim geldim.
Yanlış mı duydum? En üstünde, çatıda. Bir gelsenize yanıma.
Yok yok çatıda kimse yok.
Mini buldum.
Çatıda ben varım.
Çatıda
Çatıyı alsak bunları alırız.
Çatıya ben varım çatıda.
Murat abi nerede?
Adamlar yüzüyor, adamlar yüzüyor şuradalar.
Murat abiye gidin ya.
Tamam alacağız.
Murat abi biraz uzakta.
Alacağız onları.
Ben Rift, Rift'e binip gelebilirim size ya. Burada bir Rift daha var.
Gelsene ya abi.
Abi bence bize gel abi. Bize gel.
Tamam geliyorum dur.
Ben, ben seni alacağım yoldayken. Şimdi seni şurada.
Oy bunlar snipe deniyor. Bunlar snipe deniyor. Bunlar tehlikeli.
Geliyorlar abi, sana geliyor biri, gördüm.
O yüzden.
Abi ghostluyorlar ya. Hayır Murat abi olmaz.
Ben Rift'e biniyorum biniyorum gelemez onlar bana.
Murat abi olmaz. Abi sen bin kaç.
Abi ben sen gel bir tane gördüm adamı.
Sen bin kendini kurtar. Biz hallederiz burada.
Peki sen
Adam şurada ya.
Neredesin?
Ege geliyorum yanına Ege. Sakin ol.
Ya tamam geldi.
Ne oldu lan?
Şurada bakın burada.
Onlar beni arıyor da bulamadılar. Orada bir rift daha var. Ona basıp gelecekler.
Onları aradılar zaten.
Haberiniz olsun.
O zaman e, gelecekler. İlla. Gelin o zaman hazırlanalım.
Ha tamam Murat abi geldi yanımıza. Murat abi yanımızda.
Gelin bence uzaklaşalım diğer e,
Murat abi dünkü sizin taktiği yapalım. Dünkü sizin taktiğini yap. Evet tamam aynen böyle yapalım. Murat abi şuralara gitmemiz lazım. Gel gel Murat abi.
Hadi gidelim mi yoksa biz ya?
Allah yanlışlıkla sıktım yanlışlıkla sıktım benim benim.
bence bir son birkaç dakika. Son on saniye gidelim. Aa şey buldum.
Ege yanımıza gel Ege.
Memo gel yanıma Memo.
Şuraya gidiyoruz şuraya gidiyoruz Murat abiyle.
Tamam tamam tamam. O ligin nereye gidecek? Ligin gidecek.
Memo gel yanıma, sana şey basayım.
Aç aç ne çıktı?
Oy.
Uuu.
Tamam tamam Memo alsın, Memo iyi oynuyor.
Memo al memo al. Ee, Murat abi.
Memo gel, bekle onu bas.
Ee, şöyle portatif atacağım Merat, e, Murat abi şuraya atıyorum ben.
Çok iyi tamam.
Gençler yayın gitti mi ya? Geri mi geldi? Gitti mi?
Yayın gitti mi bakayım.
Geldin abi buraya çıksana abi.
Allah Allah. Ha, niye gör niye görükmüyor ya?
Bakıyorum.
Abi Murat abinin
Ay bana biri sıktı. Geldi yanımda yanımda.
Abi gel gel
Gel gel gel gel.
Ya abi A F K'ydım.
geçti geldim geldim.
İki kişi geldiler.
Murat abi niye kombinini yemedin? Dün yaptığı kombini.
E, bu arada yayın devam ediyor da e, şey oldu. E, internet gidiyor.
One H P, one H P.
Bana H P'mi geliyorum.
Yuva skill'i one H P.
Oy ölüyorum ölüyorum beyler.
Cam atıyor.
Abi birileri can basıyor.
Güzel güzel güzel.
Geldim.
Helal.
Abi bir canım var.
Geliyorum.
Gel lahana vereyim gel lahana vereyim.
Bekle bekle sakin.
Beyaz diyor.
Ben zaten vurdum bir tane ona ya.
Aga benim ee, gel lahana atıyorum.
Bak Creeper.
Nasıl? Ya abi nasıl adam ya? Oo.
Lahanaları bas.
Görüntü gitti.
Tam siz safe oynayın.
Abi yayın yok G G demiş ya. Allah Allah ne oluyor?
Bakayım ben bir, bir daha. E, az önce e, sorun vardı, ben de fark
Yok yok ya bende bende de
Abi belki videodan sonra
ettim.
bende bende de.
yayını kapatıp tekrar.
Ya bu ne ya?
Aynen abi G G oldu.
Gel gel gel.